Merhaba Efsane Haber takipçileri. Dizi analizlerinde yine birlikteyiz ve bugün sizlere tarihi yapımların gözdesi MehmetFetihler Sultanı dizisinin 32. bölüm fragmanını konuşacağız. Yeni fragman, izleyicileri ekran başına kilitleyecek detaylarla dolu. Bölüm fragmanında, Sultan Mehmet'in zaferlerle dolu yolculuğunda yeni bir dönemece girdiğine tanık oluyoruz. Strateji, ihanet ve zafer arayışlarının bir arada işlendiği bu sahneler, dizinin heyecan dozunu bir üst seviyeye taşıyor. Fragman boyunca dikkatimizi çeken olaylar, Sultan'ın hem düşmanlarına hem de kendi çevresindeki tehlikelere karşı verdiği mücadeleyi gözler önüne seriyor. Bu fragman, Sultan Mehmet'in gücünü ve kararlılığını bir kez daha kanıtladığı sahnelerle dolu. İzleyiciler, tarihi gerçeklerle harmanlanmış bu destansı hikayeye bir kez daha hayran kalacak gibi görünüyor. Yeni bölümde hangi olaylar bizi bekliyor? Fragmanda verilen ipuçlarını analiz etmeye devam edeceğiz. Takipte kalın. Efsane sahnelerle dolu bu bölümü kaçırmamak için hazırlığınızı yapın. Daha fazla analiz ve içerik için bizi izlemeye devam edin.